Arkadaşlar merhabalar. Bugün Ford Courier araçta çakmaklığınızdan elektrik alamıyorsanız bunu nasıl tamir edebilirsiniz? Bunu göstereceğim size. Şu anda bizim çakmaklığımızın sigortası atık. Şurada torpedoyu açıyoruz. Bu torpedoyu yerinden çıkartacağız. Şöyle yanlardan bastırdığınız zaman zaten çıkacaktır. Tırnaklarından bastık, çıkardık. Şurada gördüğünüz iki tane 30'luk, bir tane 20 amperlik sigorta var. Bizim değiştirmemiz gereken bu 20 amperlik olan. Bunu buradan tutup çıkarıyoruz. Şöyle göstereyim size. Yerine yenisini takacağız. Bunlar kutu tipi dişi olarak geçiyor. Şöyle yerine oturtturalım. Evet. Elektrik gelmeye başladı. Bu şekilde oto elektrikçiye gitmeden kendiniz halledebilirsiniz. Kolay gelsin.